Narin'in gözlerinden süzülen yaşlar, kalbine ağır bir yük gibi oturuyordu. Geçmişin hayaletleri bugünün gerçeklerini karartmıştı. Ama o, suskun kalamazdı artık. Her sustuğunda, içinde büyüyen fırtına daha da güçleniyordu. Artık konuşma, yüzleşme zamanıydı. Cesaretini kalbinin derinliklerinden topladı ve bir adım attı. Geçmişin korkularına, bugünün yaralarına inat. Aslan, içindeki karmaşayla boğuşurken bir anlığına gözlerini kapattı. Kalbindeki çelişkiler, aklındaki sorularla yarış halindeydi. Sevdiği kadının acısı, kendi yarasını unutturuyordu. Ama gurur, sevginin önünde bir duvar gibiydi. O duvarı yıkmak kolay olmayacaktı. Fakat kalbin sesi bazen mantığın ötesine geçerdi. O ses şimdi daha yüksek, daha kararlı yankılanıyordu. Karanlık bir odada, annesinin sözleri hala kulaklarında çınlıyordu Narin'in. İyilik, bazen en çok can yaktığında bile değerini gösterir, demişti bir zamanlar. Şimdi bu sözlerin anlamını iliklerinde hissediyordu. Hayat onu dize getirmeye çalışsa da, diz çökmeden ayakta kalmaya yemin etmişti. Gücünü, kırıklarından alıyordu artık. Bir masada oturan iki yabancı gibiydiler. Aynı evde, aynı kalpte bambaşka duvarlarla çevriliydiler. Göz göze geldiklerinde, kelimelere ihtiyaç duymayan bir bağ vardı aralarında. Ama geçmişin yarattığı boşlukları sadece bakışlarla doldurmak mümkün değildi. Bir adım gerekiyordu, bir samimi dokunuş ve Aslan'ın elleri, titreyerek Narin'in eline uzandı. O an, zaman durdu. Geçmişin acıları, kırgınlıkları, hayal kırıklıkları bir anlığına sessizliğe büründü. Sanki evren de onların cesaretine şahitlik ediyordu. Narin'in gözlerinden bir damla yaş süzüldü ama bu sefer acıdan değil, umut ve teslimiyetten. Bir şeyler değişiyordu. Kırılan yerlerden ışık sızmaya başlamıştı. Dışarıda yağmur sessizce yağıyordu. Her damla, kalplerindeki yangını serinletiyordu adeta. Konuşmadan anlaşmanın diliyle birbirlerine yeniden dokunmaya başladılar. Her kelimesiz an, geçmişin yükünü biraz daha hafifletiyordu. Sevgi, bazen sessiz bir özür, bazen de gözlerdeki umutla kendini belli ederdi. Kader, onları defalarca sınamıştı ama bu sefer başka bir yol çiziyordu. Hayatın acımasızlığına rağmen birbirlerinden vazgeçmeyen iki yürek, yavaş yavaş aynı ritimde atmaya başlıyordu.
Gelecek belirsizdi ama artık birlikte karşılamaya hazırdılar. Kalplerindeki karanlıklar yerini hafif bir aydınlığa bırakıyordu. Bir tebessümle başlayan diyalog, saatler süren bir iç döküşe dönüştü. Her kelime bir zinciri kırıyor, her itiraf bir adım daha yaklaştırıyordu onları birbirlerine. Affetmek kolay değildi ama sevmek her şeye rağmen mümkündü. İşte bu inançla yeniden el ele verildi. Evin koridorlarında yankılanan sessizlik, huzura dönüştü. Artık gözler dolu dolu ama umutluydu. İçlerindeki yangın yerini közlere bırakmış, küllerinden doğan bir bağ ortaya çıkmıştı. Ve bu bağ, her şeyin ötesinde bir sevgiye dayanıyordu. Gökyüzü nihayet açıldı. Güneş, yağmurun ardından usulca gülümsedi. Tıpkı Narin'in yüzünde beliren o narin gülümseme gibi. Aslan, onun bu gülümsemesinde hayat buldu. Ve ikisi de o an anladı. Her şey bitmedi, sadece yeni başlıyordu.